Bugün Cyberpunk aracını tanıtıyoruz. iki bin yetmiş yedi.
on numara araç.
Sahil kenarında bir hız yapalım.
F P S'ten ayrıca çok hoşuma gitti. Sol üst tarafı böyle şey döşeme gibi, deri döşeme gibi sanki.
Bakıyorum.
Allah, arabayı da vurduk arkadaşlar.
Yok yok. Al Alcantara.
<laughs> Üst tarafındaki detaylar.
Doğan Kabak bu aracı ne zaman tanıtacak?
Hemen hemen yarın alır hemen zaten kendisi de galericilerle anlaşmalı biliyorsun. Doğan Kabak basar bu arada bunu, net ben sana <laughs> söyleyeyim. Evet arkadaşlar.
Araba harbiden güzel ama ya.
Evet şöyle dıştan arkadaşlara göstereyim.
Aynen, sen her yerini göster, videoda çıksın.
Yol tutuşu bence, ben arabanın yol tutuşunu çok beğendim bu arada.
Ben biraz ben biraz gazı kesiyorum. Sen de benim kıçımı çek.
<laughs> Geliyorum az bir bekle, beğen mesafe açıldı aramızda, geliyorum.
Uzaktan gidişini görelim. Ben doksan sekize indim.
dört tane egzozu var arkadaşlar arkada, harika bir araç bence. Geldim sana arkadan şimdi çekelim. Hatta yanına geleyim şöyle bir.
Yanıma ne geliyorsun oğlum, arkamı çek.
<laughs> Arkandayım. Zaten benim arkamı da görüyorlar orada.
Hayır, arka arkaya gözükelim oğlum işte.
Efsane ya. Arkadaşlar bu araca gerçekten modifiye yapılıyorsa eğer harika bir şeyler yaparız ya.
Yapılır yapılır. Şu an stok hali.
Aynen.
Zaten modifiye pek sevmem ama bu oyunda harbiden gerekiyor.
En azından hızlandırma vesaire.
Sonra Berat gibi arkadaşlarınız gelip benim araç nasıl hızlı gidiyor bak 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 diye gülüyor.
<laughs> Yalnız efsane döndük.
Olsun, bir şey yok. Gerekirse yüz elli ile döneriz.
Arabanın renkleri nasıl sence? Renkleri nasıl? Vallahi ben teknoloji uyumlu, yani yeni nesil. Güzel renkler.
Chrome. Chrome işte.
Metal metal rengi kullanılmış. Altın.
Silverhand.
Aynen metal ya bu, krom değil.
Oyunu, oynaya, oyunu oynayanlar bildi bile.
<laughs> Quadra arkada yazan yazı.
Bu yeri sen mi işaretledin ben mi işaretlemişim anlamadım.
Sen işaretledin, ben de yer işaretledim şu an.
Ben işaretlediğim yere gitmiyoruz, gel. Dümdüz gidelim.
Otobana çıksaydık ya, bir hızla gazlasa mıydık?
Ha, doğru diyorsun.
Arkadaşlara top speed'ini gösterelim. Arkadaşlar şimdi birazdan otobanda sizlerle beraber görüşeceğiz. Ben Otobanda Ömer'le beraber güzel bir hız, hız testi yapacağız. Hazır mısın Ömer?
Hazırım, başlıyor muyuz?
Hadi üç, iki, bir. Evet, otomatik kullanıyor Ömer. Ben de manuel kullanıyorum. Fark, biraz fark et.
Evet, manuel daha iyidir.
Daha iyi tabii canım. Daha verim alıyor. Daha çok verim alıyorsun.
Evet.
Bakalım top speed'i neymiş bunun, bir top speed görelim ya. Tabii bu arada stok arkadaşlar.
Çok hızlı değil ama iş görür.
Tekrar belirtelim. Arabanın stok hali şu an. Bir de F P S'te sürelim şöyle.
Bir tane herif var.
Ufak bir kaza yaptık ama sıkıntı yok. Şu düze yolana bir bağlanayım da ben.
Kazayı sen mi yaptın oğlum? Adama çarpıyordun.
<laughs> Yanladım ben biraz aynen. Şu düz yola bağlanalım da asıl hızını görelim şimdi.
Kaç mı? iki yüz, iki yüz falan, iki yüz mil.
Yok canım üç yüzü. Ben kilometredeyim şu an. üç yüz gördüm. yediye taktım.
Ha, ben de iki yüz mil.
üç. Şöyle biraz daha hızlanalım.
Senin rüzgarına kapılayım.
Gel gel.
This is the future.
Araba yedinci viteste artık ölmeye yaklaşıyor.
yedide gitmiyor araba. Yani arabanın top speed'i arkadaşlar aşağı yukarı üç yüz üç yüz on diyebiliriz. Hatta üç yüz üç yüz beş arası.
Ama overclocksuz hale. Overclocksuz hale.
Aynen tabii. Stok hali bu. Frenleseydin keşke.
Dur oğlum, daha devam devam.
This is the future.
<laughs> Oradan düz yol yok ya pek. Gel dönelim. Şimdi istersen bir de arabalarımızı modifiye edelim. Bir de arkadaşlara öyle gösterelim.
Evet, modif.
Evolution.
Kişi daha geldi, arabaya giriyorlar.
Ya bu salaklar bizi geçebileceğini mi sanıyor ya Allah aşkına. Hadi başla başla ya başla.
Efsane sarıyor araba yalnız. Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı fark etmiş Ömer.
Evet evet. Daha yolun başında full açık.
Şu an altıncı vitesteyiz. üç yüz elliyi gördüm ben. üç yüz yetmiş, dört yüzü zorluyor şu an araba. dört yüzü de göreceğiz gibime geliyor.
Bu araba sallanıyor oğlum.
Ben dört yüzü geçtim şu anda bu arada.
Vallahi ben bilmiyorum kaç olduğunu.
dört yüz, dört yüz otuzla gidiyoruz. Arkadaşlar arabamızın top speed'i stok haliyle üç yüzdü. Gördüğünüz gibi e, artı yüz otuz aldı arabamız. dört yüz otuzla gidiyorum şu an. dört yüz otuzda maksimum top speed'i diyebiliriz aracımızın.
Taş yola biraz girdik ama olsun.
Ben de girdim arkandayım.
Sıkıntı değil.
Ya buranın dönüşü biliyorsun sert biraz.
Hoppa hoppa. Lan biraz şuraya geçelim.
O yoldan gitmeyelim. Kafa kafaya.
dört yüz otuz diyebiliriz Ömer top speed'e. Güzel gidiyor araç bu arada.
Evet.
İçeriden sürüş hissiyatı çok hoş.
This is the future.
Ben gene biraz yolların dışına çıktım ama toparladım. Yolumuzun sonuna geldik. Vallahi ben çok beğendim.
Evolution.
Abi arkadan koydum.
<laughs> Ya Cyberpunk'taki sürüş hissiyatını biliyorsun.
This is the future.
Sen oynamış adamsın. Ne diyorsun sence For değil mi?
Alakası yok.
Forza, Forza çok iyi değil mi bu ondan?
Alakası yok. Forza iyi değil ama Forza Forza gibi.
Evolution.
Oo, burada bir o zaman sıfır çizilmemiz yok mu? <laughs>
Tabii tabii. Bu arabayla
Çizilmiyor sıfır.
şey videosu ne zaman geliyor? Forza P U B G modu.
<laughs> P U B G modu hemen en kısa zamanda.
<laughs> Tamam yeter bu kadar.
Arkadaşlar aracımız bu şekilde. Ee, video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.